Sevgili sektör mensupları, Sivas merkezli Caner Toptan Perde'nin Antalya tatil etkinliği ikinci gününü tamamlamak üzere. Akşam saatlerindeyiz ve lobide Caner Toptan Perde dostları ile birlikteyiz. Evet, lansman tadında ürünler burada. Her bir ürün bir emek demek, bir ilmek demek ve bu emeği üstadlara soracağız. Bu hale nasıl getirmişler? Efendim, izninizi rica ediyorum. Merhabalar.
Merhaba.
İsterseniz önce misafirimizden başlayalım mı? Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun. Teşekkürler.
Nereden katılıyorsunuz?
Trabzon'dan.
İsminiz efendim, kendinizi tanıtın.
Mehmet Çolak, Gözde Perde.
Evet. Ee,
Ee, Hüseyin abi, onları yıllardan beri tanıyoruz zaten. Selim abiyle daha üç dört yıldır birlikteyiz. Sıcak insanlar. Malın üç beş lirasına bakmıyoruz. Biz ilgi alakaya, e, güler yüze bakıyoruz. Onunla alakalı E, çağırdılar bizi. Biz de geldik. Sağ olsunlar, gayet iyiler. Teşekkür ederiz. Malları da güzel. E, hoşumuza giden malları alıyoruz. Şu ana kadar bir sorun hiç yaşamadık zaten. Bundan sonra da yaşamayız inşallah.
Yaşasanız da arkasında iki tane aslanlar gibi adam duruyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ee, kusura bakmayın, adam diye tabir edeceğim. Ee, bizim sektörümüzün bu tür insanlara gerçekten ihtiyacı var.
Kesinlikle.
Çünkü e, sektörümüz bayanlara hitap eden bir sektör, geliştirilebilir bir sektör, e, ürünler keza öyle, yeniliğe açık bir sektör. Dolayısıyla ürününün arkasında duracak, müşterisini memnun bırakacak, e, bize de iki adam lazım zaten.
Kesinlikle öyle Emel Hanım. E, şimdi piyasa koşullarında çok toptancı var. Ee, insanlar geldiği zaman yok bu ürün şöyle, on numaradır, öyledir, böyledir ama biz onu dikimci olarak dikerken biz zaten onu test ediyoruz.
Evet.
Biz her zaman, ben her zaman şunu söylüyorum. Ürünümüz yirmi lira pahalı olsun ama iyi mal olsun, kaliteli mal olsun. Ondan yana müşteri de zaten e, sana gönül koymaz, e, biz de koymaz. Yani bunlar çok önemli unsurlar bence. Bir perdeci olarak benim. Yani ben her zaman kaliteden yanayım. Ucuzdan yana hiçbir zaman olmadım. Bundan sonra da olmayacağım inşallah.
Efendim şimdi e, Selim Bey olsun, Hüseyin Bey olsun, perakende kökenli oldukları için de zaten sizin hissettiklerinizi empati yapacak durumdalar. Yani siz neyi istiyorsunuz onu gayet iyi biliyorlar ve o doğrultuda da yönlerini tayin ediyorlar.
Evet, aynen.
İşte gördüğünüz gibi modaysa moda, ondan sonra kalite ise kalite, gramsa gram, e, perakendecilik dönemlerinden kalma ustalıklarını bu şekilde konuşturuyorlar.
Evet. Evet. Evet, aynen. Aynen öyle. Kesinlikle öyle. Ya bir insanın e, dipten gelmesi çok önemli. Bir işi yaparken dipten gelmek çok önemli. Ben az önce Hüseyin abi onlara da söyledim. Ben aşağı yukarı yirmi altı yıldır bu işin içindeyim. Çıraklığım dahil. Eniştemin yanında yetiştim. Daha önce de birçok etkinliğe gittim. İrlanda'da falan zaten sizi ilk defa oralarda görmüştüm. E, artık biz de <laughs> biliyoruz bu işleri. E, onun için yani dediğim gibi her zaman kalite bir adım önde.
Evet.
Ben kaliteli ürün sattıktan sonra kafam çok daha rahatladı.
Tekrar döneceğim size, tatili konuşacağız. Evet Hüseyin Bey, ben size hiç mikrofon tutmadığımı fark ettim.
Doğrudur.
Ee, bu akşam sizi konuşturmaya kararlıyım.
O da bir sebepten dolayı oldu.
Evet, evet. Çok geçmiş olsun bu arada.
Ee, bir ufak, çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Ufak bir rahatsızlık geçirdim gözden dolayı. Onun için kameralar karşısına geçmek istemedim.
Evet, daha iyisiniz bugün maşallah.
Şu anda iyiyim Allah'a şükür.
Şişlikler inmiş gözünüzde.
Yo, iyiymiş inmiş bayağı.
Evet.
Bayağı bir dayak yedik. <laughs>
Pansumanınızı güzel yaparsanız efendim iyileşir.
Hemşirem yanımda.
Evet, evet. Tatlı. Hemşireniz yanınızda, doğru söylüyorsunuz. <laughs> Kızınız hemşire.
Evet.
Evet. Efendim şimdi e, iki gün boyunca yedik içtik. Kesenize bereket. Selim Bey'in de sizin de.
Afiyet olsun.
Ben nabızları şöyle bir tuttum. Havuz başında, akuada, deniz kenarında mikrofonlar uzattım değerli dostlarınıza. Hepsi aynı şeyi söylüyor. Yani beş lira da pahalı olsun ama e, biz Caner Toptan Perde'yle yol alacağız diyorlar. Çünkü sizin samimiyetinize inanıyorlar. Siz onlara güven vermişsiniz.
Evet.
E, bu güveni verirken elbette büyük emekler var ama ben sizi biraz daha olayın başına götürmek istiyorum. Ee, ne yaptınız da insanlar bu kadar tarafınızda oldular? Sizin cephenizi seçtiler.
Normalde biz şimdi temelden yetiştiğimiz için yani aşağı yukarı bir elli yıla yakındır ben bu işlerle uğraşıyorum. Ondan dolayı parakende geldiğimiz için parakende işte müşteriye nasıl bir ürün hitap edilir, nasıl onu memnun edebiliriz veyahut da müşteriye işte bu sene ürünü verdik, bir sene sonra bunun geri yansımasını onları takip ediyoruz. Ve genellikle de kaliteli üründen yana e, bu tavrımızı aldık. Ondan dolayı da Selim Bey'le beraber ortaklaşa böyle bir karar alıyoruz. Her zaman da en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Kısaca şunu da diyebilir miyiz? İnsani ilişkilere önem veriyorsunuz.
O kesin, o zaten olmazsa olmazı bizim işimizin gereği, e, insanlara önem vereceğiz. Veyahut da bir de müşteri memnuniyeti en büyük önem de odur yani.
Argenizi de bu yıl çok güçlü buldum. Ee, evet, geçen yıl da güzeldi ama bu kadar kalabalık, bu kadar zengin değildi. Açık e, yüreklilikle bunu söylemek istiyorum. Bu sene geçen yılkinin bir, iki, üç katı ürün gördüm burada.
Doğru, doğru.
Ee, bu bakımdan da sizler adına çok sevindim, çok mutlu oldum.
Ondan dolayı da bayağı bir çalışma yapıyoruz. İşte değişik ürünler, e, yelpazemizi genişletmek istiyoruz. Müşterilerimize daha iyi hizmet verebilmek için bu mücadeleyi yürütüyoruz.
Ve şu anda Türkiye'nin dört bir yanında varsınız.
Evet, her bir tarafında varız Allah'a şükür.
En iyi kaleniz Karadeniz mi diyelim?
Yok, Orta Anadolu, Doğu'da da bayağı bir şeyimiz var. Karadeniz, her tarafı hemen hemen Ankara, İç Anadolu bölgesinde, Ankara'da da bayağı varız. Hemen hemen Türkiye'nin çoğu yerinde varız.
Efendim tekrar döneceğim. Ee, Selim Bey tekrar merhaba.
Merhaba ablacığım.
Efendim ne güzel dostlar biriktirmişsiniz.
Çok şükür ablam. Bu tabii ki çok eski yıllara dayanan on beş yirmi yıllık arkadaşlarımız. Biraz önce dediniz ya, nasıl bu işi yaptınız? Öncelik dostlukla. Ee, bu arkadaşlarımızın hepsi bizim kardeşimiz. Biz önce e, dostluğumuza önem verip sonrasında ticareti düşünerek e, bu arkadaşların güvenini kazandık. Sağ olsunlar. E, arkadaşlarımız da bize güven duydu. Aile günden güne büyüyor inşallah. Emel Hanım.
Ee, ve benim gözlemlediğim kadarıyla da ortaklığınız da sağlam temellere dayanıyor. Yani yine birbirinizi çok eski tanımanız, her ikinizin de perakenden, perakendeden gelip birbirinizi anlamanız. Ee, biraz da kafa yapılarında uyuşması gerekiyor değil mi?
Muhakkak ilk öncelikli olay bu. İşte diğer taraftan da Hüseyin abi Karadeniz bölgesinde o taraftaki işleyişi çok daha iyi biliyor, gözlemliyor. İşte Karadeniz insanı tabii ki bizim sektörümüz aslında Karadeniz'de doğuyor, daha sonra Anadolu'ya yansıyor. Bu yıl Karadeniz'in sattığı İç Anadolu'ya altı ay sonra, bir sene sonra geliyor. Oradaki gözlemi tabii ki bana çok kolaylık oluyor. İşte bu tarafta bizim bölgemiz, zaten biz aylık rutin bütün bölgelerimize gidiyoruz. Doğuda ne satılır, batıda ne satılır? Her bölgeye ayrı ürün yaptırıyoruz. O açıdan da biraz çeşidimiz, e, kalemimiz fazla oluyor.
Bursa'yı yol ettiğinizi biliyorum. Hemen hemen Bursa ikinci vatanınız oldu, ikinci yurdunuz oldu. Ee, Ar-Ge'leri neye göre hazırladınız sorusuna aslında çok güzel bir cevap verdiniz. Karadeniz'de gidecek ürünleri biliyorsunuz, Doğu'da gidecek ürünleri biliyorsunuz. Hepsi gerçekten farklı tarzlar, farklı koleksiyonlar bunlar. Sporuydu, efendim klasiğiydi. Gerçekten e, gündemi takip etmişsiniz.
Ömer abla, biz tabii fabrikaların da fikirlerine saygı duyuyoruz ama biz fabrikaların showroomlarına gittiğimizde öncelikle biz ürünlerimizden birer metre, ikişer metre neyse dokutuyoruz. Bunların müşterilerimizin de beğenisine sunuyoruz. Mehmet Bey'in fikri bizim için çok önemli veya Erzurum'daki bir arkadaşımızın fikri çok önemli. Sonuçta nihai tüketiciyle birebir muhatap olan insanlar bunlar. Biz öncelikle Ar-Ge'yi yaparken kendi müşterilerimizle ortak bir fikir alışverişi yapıyoruz. Üzerine koyacağımız, katkı yapacağımız bir şeyler varsa bunu üzerine ilave edip nihayete erdiriyoruz.
İstişare çok önemli.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Bütün seçtiğimiz desenlerde müşterilerimizin fikrini muhakkak alırız.
Evet. Ee, efendim şimdi değerli sektör mensupları bizi izliyorlar. Sezona merhaba dedik bu tatil etkinliğiyle. Kocaman bir yaz bizi bekliyor. Hüseyin Bey, onlara neler söyleyeceksiniz?
Vallahi bu sene Allah'ın izniyle beraber çok güzel, beşinci aydan sonra çok güzel iş yapacağız. Herkesin işi gücü hayırlı uğurlu olsun. Herkese bol bereketli bir yıl diliyorum.
Sizden de bir mesaj alayım ama önce şu tatili bir konuşalım. Nasıl gidiyor tatil?
Vallahi tatil on numara. Zaten yılda üç dört gün böyle bir vaktimiz oluyor. Onun için de zaten eşimle birlikte geldik. Çoluk çocuk. Vallahi on numara. Şu anda hiçbir <laughs> sıkıntım yok. Gayet pazartesine kadar gayet iyiydim.
Yedik içtik değil mi? Denize havuza girdik.
Aynen. Çok güzel. Zaten otele yabancı değiliz. E, yıllardan beri geliyoruz zaten. Vallahi on numara. İnşallah iki günde tadını çıkartacağız.
Bu konuda ben Selim Bey'den özellikle bir ricada bulunmak istiyorum. Ee, ama sektör içinde mesajınızı alayım.
Vallahi e, bu yıl için e, herkese hayırlı, bol bereketli işler diliyorum. Zaten işlerimiz iyi Allah'a şükür. Ama üzerine e, daha fazlasını da koyabiliriz. Kendimizi çok yormadan, yıpratmadan, sabaha kadar perde dikmeyelim.
Yapabildiğimiz kadar yapalım. Ama az ölsün, o az olsun, öz olsun. Yani benim diyeceklerim bu kadar Emel Hanım.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Helalinden olsun değil mi?
Öyle, aynen.
Sağ olun, var olun. Selim Bey, şimdi efendim biz tatile gidiyoruz. Oteli keşfedene kadar tatil bitiyor. Ama bu otele o kadar alıştık ki gerçekten herkes eviymiş, evinin salonuymuş gibi oturuyorlar. İşte evinin yatak odasına geçer gibi odalarına geçiyorlar. Burada çoluk çocuk güvende, çok rahattalar. Ee, siz evet büyüyorsunuz büyümesine. Belki ününüz Türkiye sınırlarını da aşacak. Belki yarın bir gün ihracat yapacaksınız ama otel aynı kalabilir mi lütfen?
Kalacak inşallah. Yani biz bugün müdür beyle de onun istişaresini yaptık. Ee, yarın için inşallah önümüzdeki yılın tarihini belirleyeceğiz. Ee, yani Allah sağlık sıhhat verdiği sürece biz buradayız. Ciddi bir sıkıntı olmadığı sürece buradayız. Dediğiniz gibi müşterilerimiz e, geldiği gün Mehmet Bey'in e, küçücük bebesi dahi kendi odasını biliyor. Anneye babaya ihtiyaç duymadan odasına gidebiliyor veya mutfağına gidiyor, yemekhanesine gidiyor. E, Bizim için bunlar da önemli etken. E, Zaten kısa bir süre, üç gün, dört gün bir süre insanlar otele öğrenim diyene kadar iki günü geçiyor. Onun için herkes burayı kendi evi gibi benimsedi, rahat oluyor.
Efendim o zaman sektöre bir mesajla programı kapatalım.
Herkese hayırlı, bereketli sezonlar diliyorum. İnşallah Rabbim hayırlı işler verir hepimize.
Efendim aynı dilekleri ben de e, Sivas merkezli Caner Toptan Perde için, yani sizler için diliyorum. Teşekkür ediyoruz emeklerinize. Evet değerli sektör mensupları, biz Sivas merkezli Caner Toptan Perde'nin tatil etkinliğinden sizlere kareler yansıtacağız. Yeter ki takipte kalın.